Personel hukuku dersine hoş geldiniz. Bu dersteki konularımız, danışma masası hizmetleri, danışma ve sorgulama kavramları, danışma ve sorgulama aşamaları ve içeriği, mesleki program içerisindeki sorgulama ekran menüleri. Danışma kavramını bir konu hakkında bilgi sahibi olan kişilerin bilgi sahibi olmayan kişilere rehberlik etmesi olarak tanımlayabiliriz. Örneğin, herhangi bir kuruma gittiğinizde o kurumun işleyişi ve kuralları hakkında bilgi sahibi olmayabilirsiniz. Günümüzde çağdaş anlayışla yönetilen kuruluşlar hem işlerin daha hızlı ilerlemesi hem de insanlara kolaylık olması açısından danışma ve halkla ilişkiler birimi açma ihtiyacı hissetmişlerdir. Adliye sarayları özellikle büyük kentlerimizde ciddi büyüklüklere ulaşmış binalardır. Günlük ziyaretçi sayıları binlerle ifade edilmektedir. Örneğin, Ankara Adliyesi'nde günlük ziyaretçi sayısı otuz beş bin ila altmış bin arasında seyretmektedir. Bu kişilerin bazıları adliyeye sıkça geliyor olsa da, önemli çoğunluğu günlük hayatında adliyeye gelmeyen, ömrü boyunca ancak birkaç defa adliye binasını ziyaret etmiş kişilerdir. Doğal olarak nerede hangi işin yapıldığını, hangi işlemi nasıl yapmak gerektiğini bilmemektedirler. Bu kişilerin neyi, nasıl yapmaları gerektiği konusunda bilgi alacakları bir yer yoktur. Bu yüzden adliye dış kapısında güvenliği sağlayan polislerden başlayarak, adliye koridorlarında çay odalarına, temizlik görevlilerine, kalem personeline, duruşma sırası bekleyen avukatlara, odalarında çalışmakta olan hakimlere ve cumhuriyet savcılarına, hatta iş için adliyeye gelmiş başka vatandaşlara danışmaları sıkça görülen bir durumdur. Danışma masasının bulunmaması nedeniyle en basit işler için gelen kişiler dahi, neyi, nasıl, nerede yapacağını anlayana kadar adliye içinde dolaşmak zorunda kalmaktadır. Danıştığı kişilerin görevi olmaması nedeniyle sorularına cevap vermemeleri gerginliklere ve tartışmalara neden olabilmektedir. Bu durum hem vatandaşların aldığı hizmetin kalitesini hem de adliye personelinin verimini düşürmektedir. Danışma masaları ile adliyeye gelen kişilerin ihtiyaç duydukları hizmeti adliyeden alıp alamayacaklarının netleştirilmesi, birimlerin adliye içinde yerleri konusunda kendilerine bilgi verilmesi, U Y A P'ta kayıtlı basit konularda bilgilendirilmeleri ve broşürler yoluyla aydınlatılmaları sayesinde bu durumun önüne geçilmesi hedeflenmektedir. Danışma masaları vatandaşlarımızın koridorlarda vakit kaybetmelerini ve rastgele birimlere girip çıkmalarını engelleyerek anında bilgi almalarını sağlamanın yanı sıra personelin sürekli kendi görevlerine ilişkin olmayan sorularla asıl işinden alıkonulmasının önüne geçilmesinde de etkin görev üstlenecektir. Böylece hem vatandaşlara sunulan hizmetin kalitesi artacak, hem de bu hizmete ulaşmaları kolaylaşacaktır.
Sorgulama, insanların veya mahkeme çalışanlarının yani hakim, savcı, avukat, zabıt katibi ve benzeri, yeni açılan ya da devam etmekte olan bir davanın hangi aşamada olduğunu öğrenmesi olarak tanımlanabilir. Adalet Bakanlığı'nca uygulanmakta olan Ulusal Yargı Ağı Projesi, ilgililere elektronik ortamda bu sorgulamayı yapmaya imkan verir. Cumhuriyet Başsavcılığı ve mahkemelerin iş süreçlerindeki veri, bilgi ve belge akışı ile dokümantasyon işlemleri, bu işlemlere ilişkin kayıt, dosyalama, saklama ve arşivleme ile entegrasyon sağlanmış dış birimlerle yapılacak işlemler U Y A P ortamında gerçekleştirilir. Tüm veriler eksiksiz ve doğru şekilde U Y A P'a kayıt edilir, dolayısıyla bu veri bankası kullanılarak tüm ilgililer mahkemelerle ilgili sorgulamalarını yapabilir. Tutanak belge ve kararlar, elektronik ortamda düzenlenir ve elektronik ortamda gönderilir, zorunlu olmadıkça fiziki olarak gönderilmez, fiziki olarak verilen ve gönderilen her türlü evrak, elektronik ortama aktarılarak U Y A P'a kaydedilir ve ilgili birime gönderilir. Mahkeme ilgilileri sorgulama yaparken yani herhangi bir dosya hakkında bilgi isterken eskiden olduğu gibi dosyadan fotokopi alma durumu söz konusu olmayacaktır. Gelen evraktan sorumlu personel, U Y A P üzerinden birimlere gönderilen ve iş listesine düşen belgeleri derhal ilgili kişiye ya da doğrudan dosyasına aktarır, onay gerektiren evrak ilgilinin iş listesine yönlendirilir. U Y A P üzerinde hazırlanmış ve güvenli elektronik imza ile imzalanmış evrağın dış birimlere elektronik ortamda gönderilememesi halinde belge veya kararın fiziki örneği alınır, güvenli elektronik imza ile imzalanmış aslının aynı olduğu belirtilerek ilgilisi tarafından imzalanmak sureti ile gönderilir. Kısaca, danışma ve sorgulama kavramları vatandaşların adliye birimlerinden bilgi almaları ve davaları hakkında bilgi sahibi olmaları olarak tanımlanabilir. Danışma ve sorgulama hizmetleri kişiler vasıtasıyla yürütülür. Bir adliye kurumuna gittiğinizde danışma ve sorgulama işini yapan personelin görev ve sorumlulukları vardır. Şimdi, danışma ve sorgulama işlemlerinin aşamalarını görelim. bir. Adliyeye müracaat eden kişilere, ilgili birimi, birimin yerini ve dosya numarasını yazarak vermek. iki. Duruşma için gelen kişilere, duruşma tarihi, saati ve salonu hakkında bilgi vermek. üç. Şikayet ve ihbarda bulunmak ya da ifade vermek için gelen kişileri kayıt altına alıp giriş kartı vererek Cumhuriyet Savcısına yönlendirmek. dört. Müracaat için doldurulması gerekli olan form ve dilekçeleri müracaat eden kişiye vererek ilgili birime yönlendirmek. beş. Ceza İnfaz Kurumu'nda bulunan tutuklu ve hükümlüleri ziyaret etmek isteyen kişileri kayıt altına alıp giriş kartı vererek Cumhuriyet Savcısına yönlendirmek.
altı. Ön büro tarafından yerine getirilemeyip kısıtlı alanda yapılması gerekli olan işlemler için müracaat eden kişileri, kayıt altına alıp, giriş kartı vererek ilgili büro veya kaleme yönlendirmek. yedi. Hakim, Cumhuriyet Savcısı veya personeli ziyarete gelen kişilere, ilgilinin onayını aldıktan sonra kayıt altına alıp giriş kartı vermek. sekiz. Hukuki konularda bilgi almak isteyen vatandaşlara, bilgilendirme broşürleri vermek. dokuz. Talep eden kişilere, vatandaş ve S M S bilgi sistemi hakkında bilgi vermek. Adalet Bakanlığı personeli, danışma ve sorgulama görevlerini yerine getirirken en büyük yardımcısı, mesleki program içerisindeki sorgulama ekran menüleridir. Bu görevi yapan personel sorgulama ekran menülerini ve onun kullanımını çok iyi bilmek durumundadır. Aksi takdirde sorgulama talebi olan kişilere yardımcı olamaz. Proje kapsamında ilgili diğer kamu kurum ve kuruluşları ile entegrasyona gidilmektedir. Bu kapsamda Mernis ve adli sicil veri tabanları ile web servisleri üzerinden, veri tabanları seviyesinde, entegrasyon sağlanmış, nüfus ve sabıka kayıtlarında sorgulama ve veri tabanına aktarma imkanları temin edilmiştir. E-Devlet sisteminin bir parçası olan E-Adalet sisteminin kurulması için yüksek yargı organları ve yargı için bilgi temininde vazgeçilmez özellikte bulunan kurumlar da sisteme dahil edilmiştir. Bakanlık Merkez Teşkilatı ile birlikte tüm mahkemeleri, Cumhuriyet Başsavcılıklarını, adli tıp, ceza infaz kurumları ve icra dairelerini de içine alacak şekilde, bilgisayar ağının kurulması, bilgi alışverişlerinin elektronik ortama taşınması, vatandaşa ve avukatlara internet üzerinden online hizmet sağlanması, entegrasyon sağlanan dış birimlerden bilgilerin istenilen zamanda sistem tarafından hazır edilerek adli sistemin güvenilir, doğru ve hızlı işleyişinin sağlanması hedeflenmiştir. Bir konu hakkında bilgi sahibi olan kişilerin bilgi sahibi olmayan kişilere rehberlik etmesine, danışma denir. İnsanların veya mahkeme çalışanlarının yani hakim, savcı, avukat, zabıt katibi ve benzeri, yeni açılan ya da devam etmekte olan bir davanın hangi aşamada olduğunu öğrenmek amacıyla yaptıkları işleme, sorgulama denir. Tutanak belge ve kararlar, elektronik ortamda düzenlenir ve elektronik ortamda gönderilir, zorunlu olmadıkça fiziki olarak gönderilmez. Adalet Bakanlığı personeli, danışma ve sorgulama görevlerini yerine getirirken en büyük yardımcısı mesleki program içerisindeki sorgulama ekran menüleridir. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.